Herkese selamlar. Ben Armut. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bir dakika. Orada texture pack var. İkinci videoda çıkartabilirim istersen. Neyse boşver. Bir dakika da. Ben rastgele bir dünyaya girdim. Nasıl da yanımda bu oluştu? Hemen gidiyorum. Birinci bölüm. Şimdi diyebilirsiniz ya bu üçüncü bölüm muydu? Aslında cidden gerekiyordu ama ya sıkıntı oldu. Minecraft'ın eski sürümünde çalışmıyormuş. Bazen lag oluyor. Arkadaşım girmeye çalıştığında internet hatası veriyor ama ikimizde de internet düzgün şekilde açık. Biliyorum kaç aydır, belki haftadır, bilmiyorum ne zaman en son gittiğimi bile hatırlamıyorum. Onun için zaten geri döndüm. Çünkü kanal battı. Kanal ciddi oranda battı. Hemen bunları alıyorum. Ben niye böyle bir düzenlim var? Hepsini şöyle <laughs> şöyle koyuyorum. Bende bir düzen var böyle. Hepsini sırayla koyuyorum. Bir şeyi yanlış yaptığımda tekrar eski haline getir. Anlamadım gitti. Orada şimdi diyebilirsiniz. Önceki videolar kasıyordu, niye şimdi kas diye soruyorsanız arkada bir yandan da FPS arttıran bir uygulama var. Sponsor sanmayın diye söylemiyorum size. Bana büyü çıktı neyse. Arkadaşımla oynarken veya ben tek oynarken bundan daha iyileri çıkmıştı.
Aa, demir. İlk bölümden demiri aldık ya. Onda ilk bölüm. Şu an ben çıldırıyorum. Nasıl oluyor bu? Bu nasıl oluyor? Ben seed falan girmedim. Seed falan da girmedim. Resmen şansı çıkıyor. Ben şu an şoktayım. Nasıl oldu bu? Hepsini almış mıyım? Evet. Az önceki aldığıma niye baktıysa. Karakterim biraz kötü. Değiştireceğim. Karakterimi beğenenler bunlara beğendim yazabilir. Beğenmeyenler yazabilir. Beğenmeyenler beğenmedim yazabilir. Madem var. Tamam, bura canavar vadisiymiş. Aman Enderman var, zırhlı şey var. Ben oraya gidersem ölürüm. Bazen harfleri yanlış söylüyorum herhalde. Niye? Bak.
Direkt Enderman görüp onu öldüreceğimi sanmadınız değil mi? Ha birinci bölüm la bu. Sakin ol oyun. Sen gel. Gel. Piu. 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 Karakterimi beğenmeyenler beğenmedim yazsın. Cidden. Ona göre değiştireceğim. Ben de çok beğenmiyorum ama. Ne yapayım, bir saçmaladım. Normalde bu karakter daha düzgün bir karakterdi. Onu söyleyeyim. Bambu ormanı mı? Oğlum bambu var lan. Aa, bambu varsa bambu ormanı. Bambu diye bambu ormanı ormanı. Neyse beynim yandı. Ben beynimi biraz daha yakmayayım. Bak aşağıya iniyor. Bu şarkı nereden aklıma geldi? <laughs> Telif yiyeceğim şimdi. Karpuz muydu o? Ha bu karpuz. Cidden karpuz. Yemek. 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 O demirleri sonralardan kullanıyorum. Boşa demir harcamayayım.
Bir tane videomuz, bir tane bir olay vardı bizde. Ya biz yaşadık. Bir olay vardı. Minecraft'ta arkadaşımla. O kadar kasılmıştık. Lapisimiz falan vardı biz. Envanter resmen doluydu artık. Ondan sonra ikimiz de ölmüştük. Sonra ben de gidip kurtarmaya çalışmıştım eşyaları. Oyun çökmüştü. Oyun çökmesiyle beraber o eşyalar kayboldu. Tekrar aramaya gittik. Bu sefer de eşyalar direkt kaybolmuş. Oyun çöktükten sonra. Yemeğimize bayağı üzüldük bu arada. Yatağım yok, nasıl uyuyacağım ben? Uyuyamayacağım. Çabuk çabuk yün lazım, yün lazım, yün. Koyun, başka koyun var mı? Başka koyun da lazım bana. Ya sessiz olun, video çekiyorum. Rahat bırakın beni. Piu. Ya öf.
Eşyaları da aldıktan sonra videoyu kapatsam mı? Birinci bölümden bu kadar yeter. Birinci bölümlük yeter. Çünkü böyle giderse o bucadı bile gördük. Tam da kurtuluyordum derken iskelet beni vurdu. Hep şansım bir şey oldu. Bak gene geldi. Eşyalarımı aldım da. Tam kırıldım. Tek çare. Ya yeter be. Yeter be benim. Hep videoda olması. Bu iki şeyin de videoda olması. Oğlum bu arada bu ekran kaydedicisi de iyi ya, çalışıyordur. Bilmiyorsunuz söyleyeyim, ben bir kere ekran kaydedicisi değiştirdim. Çünkü hiçbiri bazen bozuluyor. Zombiler yürü gidin ya.
Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin, artık ölmek istemiyorum. Artık ölmek istemiyorum. Yürüyün gidin başıma. Bitirişi ana plan. Lan yürü! Sen gelme, sen gelme, sen hiç gelme, sen hiç gelme. Lan gelme! Yeter arkadaş, yeter be. Oha, o ne? Eşyalarımı alacağım, videoyu kapatacağım artık. Ana menüde videoyu kapatacağım. 3 kere öldüm ya. İnsan böyle bir şansı olabilir mi bir insan? Ne güzel kaçıyordum. Arkadan bir anda bebek. Ne kurutulmuş zombi midir? Neydir? Adını bile bilmediğim. Adını biliyorsam da unuttum. Bir tane zombi türü geldi beni öldürdü. Eşyalarımı bırak hemen. Ben haksız mıyım şimdi? 1 milyon kişi bana dalıyor şu an. Haksız mıyım? 1 milyon tane kişi bana sataşıyor. Sen git. Haksız sayılmam bu arada ben hiçbir zaman. Bu videoda haksız sayılmam. Adamlar topluca geldi bana saldırıyor. Ya öldüremiyorum da. Bir vuruyor şamar koyuyor ya.
Videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir kapanışı yapalım. La takip etmesenize. Dur, o eşyaları alıp kapatacağım. Ama ben haksız değil miyim? 1 milyon tane zombi beni öldürdü. Bir de Creeper da geldi. Allah'ım, çete olarak bana saldırıyorlar. Ben nasıl ölmeyeyim ya? Şu eşyaları alıp kapatacağım videoyu artık. İnşallah ikinci bölümde böyle fantastik şey, böyle garip şeyler olmaz. Bak biri de demirimi çaldı. Demirimi bırak lan. Bari demirimi rahat bırakın lan. Aha, demirimi geri aldım. Şu level'ları da al. Yemek yiyeceğim artık. Sonraki bölümde ev yapmayı planlıyorum. Crafting'im de yok artık. Onu da biri herhalde aldı. Bir tane zombi. Bayağı yemek lazım. Yemek yedikten sonra kapanışı yapacağım oyunda artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Kapandı değil mi? He he.